Hi guys. <laughs> Hoş geldiniz. Tekrar videoyu başlattım. Büyük ihtimal finale geldik sayılabilir. Abi oyundan zevk aldım mı derseniz bazı yerleri çok zevkli. Ya şehirde gezmek çok zevkli olmuş gerçekten, onu söyleyeyim.
Regrettably, most of humanity's history and culture is forever lost.
Ama gezmek. Ölmek çok kötü. Bir yerden sonra kabak tadı veriyor.
Mara didn't care about such things. The only science she prized was her own research.
Zor ama ya.
She had no idea how to run the tower.
O neydi lan? Ben mi yanlış gördüm? Şuradan bir şey gitti.
While everything fell apart, she hid away in her laboratory.
Aha vurdum. Öylesine vurdum.
What was her goal?
Change.
Şey aldık. Özel bir şey mi bu?
She took it upon herself to alter humanity. You'll see for yourself soon
Şunu ben maviye alacağım.
enough.
Hayda. Bunu durdurabiliyor muyuz? Çat, öldüm. Şuna vuracağız. Ona vuracağız. Şuna vuracağız. Gene başladık. Onu alacağız ya. Başka bir şey yok değil mi kenarda falan? Şimdi 1 atacağız. 2 atacağız. Ha, bunun oraya da üçüncüyü de atacağız ki duracak. Tamam. Bir şu, bir şu. Üçüncü nerede? Üçüncü nerede? Anladım, tamam. Ha, bunu hızlı yapmamız lazım biraz daha. Şöyle aldık. Şöyle. Tabii onu orada yapmamız lazım ki şey olsun. Düşme be. Çok güzel geçtim ama olmadı. Tamam. Şu bir, şu iki.
Abi oraya niye zıplıyor bu? Şey yaptığında oraya zıplıyor direkt. Şu bir, şu iki. Ha, aslında basit. Basit basit dur. Şu atmayı kolay yapmışlar. Yani şu lasker aslan da oluyor biraz. Tabii ben orayı hep şuraya duramıyorum. Dur. Bir daha deneyelim. Şu bir. Hah, geçtik.
Mara the Keymaster will now address the residents of the tower.
Havada bir şey gidiyor ama.
That's unexpected.
Peki.
Why?
She doesn't do speeches. Never been much of a leader.
It's been a long time since I've talked to you.
Oo, mağara geldi.
Too long. Some of you seem to have forgotten me.
Oh, I don't think they have.
Ne oluyor lan? Yaratık falan mı gelecek? Yani burayı bir şeyler olmuş ama. Nereden gideceğim? Büyük ihtimal şuradan gideceğim de. Açtık, hadi bakalım.
I'm not here to rule you. I'm here to save you. The outside world is harsh and deadly.
Oğlum bir şeyler falan geçiyor burada.
And it's not going to change. Not anytime soon.
Dur bir dakika.
We can't alter the planet, but we can alter ourselves.
That is nonsense.
Oo, patlıyorlarmış. Şey mi yapacağız?
Entirely artificial respiratory system. Synthetic grafts covering 80% of the body. No brains to speak of. This is Mara's solution.
Yapacak beyinleri de yok diyor.
And what's yours?
Seninki ne diyor?
Like I told you, iron resolve, single will, one purpose.
We need to adapt, to evolve. Technology kept us alive until now, gave us this shelter.
Evet, niye kullandım bunu ya?
But we need to take it in deeper, into our bodies.
Konuşacak beyinleri de yokmuş bu şeylerin. Oo, manyağa bak. Korktum ya. Vallahi korktum yani. Peşimizden kovalıyor vallahi.
Some of you already received the gift. They can walk under the sky.
Lan.
Soon, everyone will be enhanced. Soon, we'll inhabit the outside once more.
Ha siktir. Aa, çok korktum.
This place is not our home.
Koş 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 koş.
It's a prison. It's within our power to set ourselves free.
Peşimden kovalıyorlar. Lan! Öldüm. Öldüm. Demek ki oradan gitmeyeceğim.
Yine başladık ya. Lan kulaklarım şey oldu ya. Yok bu. Şöyle yapacağız. Allah Allah. Oğlum nasıl geliyorlar ya?
The key has already been forged. All we need to do is turn it. But this will not happen if we are divided.
Oh. Bir tane kaldı. Bekleyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Onu ben o Q harfiyle geçeceğim. Başka türlü o Japon kılıcına geçemem ben. O yüzden oyalanacağız. Oyalanalım. La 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 la. Ne var yukarılarda?
La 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 la. Zaman şey yapıyorum. Gücümün dolmasını bekliyorum. Bakalım.
Ne oldu, gücünü mü yitirdin sen?
Ha bak. Oyun çok güzel. Hayatımın en süper oyun ya. Öyle böyle değil. Allah'ım. Çocuk süper, harika ya.
Allah Allah.
Gözlerim var ya süper. Yani sen ne diyorsun ya?
Ölmüyorsun herhalde.
Ben bunun için doğmuşum.
Ciddi misin? Çok güzel grafikleri.
Tabii ya, çok güzel. Grafikler inanılmaz güzel. Grafikler zaten yüzünden. Yani çocuğum olsun direkt ona bu oyunu armağan edeceğim. Ah yavrum. <laughs> Şu an şunun, evet, şu an şunun dolmasını bekliyorum.
Çocuğumuz oyuna alet mi edeceksin?
Korku böyle bir şey. Bak normal <laughs> adam var ileride. Tek bir adam kaldı, onu öldürmem lazım ama o kadar korkuyorum ki yaklaşmaya. <laughs> Güç doluyor.
Ha.
O güç de niyeyse yavaş doluyor. Niye bu dolmuyor ya? Dolsana yavrum. Çok yavaş doluyor ya. Bakar mısın? Normalde dolması lazım. Dolmuyor ama.
Korkuyor musun gitmeye?
Çok korkuyorum. Allah'ım. Bana şey almadım mı? Aldım. Bu niye doldurtturmuyor? Dol baba. Ya şunun dolması lazım. İnternette çocuğun birine çok hızlı doluyor ya şu şey. Bende dolmuyor.
Sorsaydın o zaman. Nasıl hızlı doluyor sende diye.
Baksana bak, çocuk da hemen doluyordu bu. Çat diye.
Hmm.
Ya şunlardan birini mi aldı acaba diye düşünüyorum da yok. Bende dolmuyor. Surge wave travels much faster. Range wave yok. Bende dolmuyor.
Bence sen bu güçle de yenebilirsin.
Bak hayır, yenemem, korkuyorum. Başka kılıçlarım da var. Kitana.
Merak ettim vallahi oyunu. Şu an.
Şimdi ölürsem çığlık atacağım ama bağıracağım, kıracağım, az kaldı.
Ne hale getirdi seni bu oyun?
Şurada yaratığın biri var ya. Ana geliyor mu? Sesleri geliyor ya. Şuraya yaklaşınca ses geliyor. Bir adam kaldı. O adamı da halletmem lazım. Ondan sonra ya şu da olsun, gideceğim şimdi. Görürsün. Dayan biraz daha.
Hı hı.
Şöyle hareketler yapayım ben de seyircilere. Evet. Biraz şöyle yapayım. Oo, kılıç.
Şekillemiş kılıcını da.
Şekilliymiş. Daha da şey.
Işıklı falan kasa gibi.
Tabii ya. Hatta şöyle yapayım bak. Görüyor musun? Bu da diğer.
Hmm.
Ama ben şuna alıştım ya. Gözüm şu an şuna çok yatkın oldu. Dur şimdi. Hadi ya dol. Çok korkuyorum ya. Hakikaten korkuyorum. Çünkü çok öldüm burada. Çok öldürdüler beni.
Öldürdüler mi seni?
<laughs> Çok öldürdüler. Kafama kafama vurdular.
Hii, kıyamam.
Hele bir tanesi var peşimden geliyor. Hadi bak şimdi. Çıkayım. Bak sesleri geliyor şu an, sen duymuyorsun tabii de. Yaratık bir şey. Peşimden kovalıyor beni. Hadi oğlum. Hadi başlayacağım şimdi.
Peki bu dolunca yenebilecek misin?
Yeneceğim. Bir atışlık hareket şey var zaten. O kapıdan geçeceğim sonra. Hadi dol.
Oyun mu bitiyor?
Aha doldum. Yok, oyun bitmiyordur.
Allah belanı versin. Allah cezanı versin senin. Belanı versin ya.
Bunun için mi bekledik?
En baştan bir daha şimdi yapacağım beni.
Nasıl bunun için mi bekledik yani? Ölecek miydin?
Hayır. Üf, aşkım rica ediyorum. Bak şu an çok kızdım. Bir gider misin ne olur ya. Bir git ya. Hepsi peşimden kovalıyor mal gibi zaten. Allah'ım ya.
Bunun için, ölmen için mi bekledim ben seni?
Ya bir çıkar mısın? Rica ediyorum. Bir çık rica ediyorum. Sus ya. Vallahi bak ya. Bir çık ne olur ya. Vallahi. Şuna bak ya. Arkamdan mal gibi kovalıyor hepsi ya. Şuna bak. Allah belanı versin. Patla, öl, geber. <laughs> Pislik yaratık. Şuna bak ya. Hepsi kovalıyor mal gibi ya. Of of. Ya çok sinirim bozuldu ya. Bak ya, izin vermiyor. Bak geçmem benim oyun izin. Ya bu oyun niye mesela böyle bir oyun yaparlar ki yani? Şu an var ya yani boştan yere. Bak şunlara bak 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 bak. Aptal. Gel sen de gel gel. Ha bir de böyle öldük ya. Hani bir öbür türlü yetinmiyormuş gibi. Şuna bak. Ha bir çıkar mısın? Vallahi çok bir çık ya, rica ediyorum.
Aşkım ben oynayayım istiyorsan.
Tamam hayır çık lütfen çık. Vallahi bir çıksan çok gerildim.
Beni de öldürürler mi acaba?
Rica ediyorum. Tamam çıkar vallahi çok gerildim ya.
<laughs> İyi seyirler arkadaşlar.
Tamam hadi hadi. Ne seyri mi kaldı artık, kafayı yiyeceğim. Çık vallahi çık ya. Gerçek diyorum çık ya. Vallahi ya. Bu nedir ya? Allah be... Ya. Dur lan bir şey deneyeceğim. Öleyim. Bir dakika. Şunları hep peşimden getireceğim. Hepsini patlatacağım. Lan kaçarım diye düşündüm. Fuck you'ymuş. Sana fuck you.
Ya niye şey yapamıyorum ki, oradan kaçamıyorum. Niye bu sefer düştüm? Dedim ki herhalde... Allah Allah.
Nefret ettim bu sesten ya. Arkadaş ya yok bu. Şunları halletmek bile zor ya. Ben yok tamam. Ben burada sonlandırıyorum. Gelecek bölümden devam edeceğiz.